Evet, AK Parti'nin millete ihanetinin ikinci bölümünde döviz kurlarından bahsedeceğiz. Maalesef ataklar e, AK Parti zamanında nasıl yükselmiş? Bakın şu anda bir grafik gö- gösteriyoruz. E, bu ekrandaki grafikte e, mevcut e, iki bin on dört tarihindeki bir rakam iki nokta yirmi beş, bir dolar iki nokta yirmi beş liraymış iki bin on dörtte. Ama gele, gel gelelim e, bu e, iki bin yirmi dört tarihinde dolar otuz üç lira seksen bir kuruş olmuş. Yani nereden nereye? E, iki lira yirmi beş kuruştan otuz üç liraya çıkmış. Bu kimin zamanında oluyor? AK Parti hükümeti zamanında oluyor. Bu nasıl bu iş oluyor? Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu söyleyeceğiz. Öncelikle faize izin verdiler. Ceplerini doldurmak pahasına faize izin verdiler. Ve e, kur koruma diye faiz üstüne faiz milletin sırtına yüklediler. Kur koruma dediğin şey faiz yetmedi tekrar faiz al sana demektir. Ondan sonra gel gelelim öteki tarafa. E, devletin tahvillerinde yine aynı şeyler var. E, devletin belki şu anda on yıllık tahvilleri satılmış durumda. Yani devlet belli bir seviyede satılmış durumda yani. Bu, bu seviyede ihaneti e, bu millete yapan, e, bu, bu şekilde ekonomik boğazı, sık boğazı insanlara dayatan ve bunu engelleyemeyen kurum AK Parti'dir.